Alija İzzetbegoviç 1925 yılında Bosanski Şamaç'ta doğmuş, Bosna Hersek'in ilk cumhurbaşkanı olan devlet adamı, düşünür ve yazardır. Hukuk eğitimi alan İzzetbegoviç, gençlik yıllarında İslam dünyasının sorunlarına yönelmiş ve Doğu ve Batı arasında İslam gibi eserler kaleme almıştır. 1983 yılında İslam Deklarasyonu adlı eseri nedeniyle hapis cezası almış, ancak daha sonra 1990 yılında Demokratik Eylem Partisi'ni kurarak siyasete atılmıştır. 1992 ile 1995 yılları arasında süren Bosna Savaşı'nda, yani Yugoslavya İç Savaşı'nda ülkesinin bağımsızlığı ve Müslüman kimliğini savunmuş, barış müzakerelerinde etkili bir liderlik göstermiştir. 2003 yılında Saraybosna'da hayatını kaybeden İzzetbegoviç, bilge liderliği ve insani değerleri savunmasıyla Bilge Kral olarak anılmıştır.